Panorama bin üç yüz yirmi altı Müzesi'ndeyiz. Osmanlıların Bursa'yı fethini anlattığı çok harika bir müze burası. Şehrin surlarına paralel akan Pınarbaşı suyu. Buradaki Osmanlı bayrağı, dikilen bayrak Osmanlı'nın şehri fethettiğini, düşen Bizans bayrağı ise şehrin artık Bizanslıların elinden alındığını temsil etmektedir. Şu gümüşlü kümbet Bizans döneminde Aziz İlyas Kilisesi, günümüzde Osman Gazi ve Orhan Gazi Türbesi'nin bulunduğu yer. Anlaşmayla teslim olan ve şehirden ayrılarak Gemlik Limanı'ndan İstanbul'a gitmeye çalışan Bizanslıların bir kısmı kale kapısından çıkarak öne doğru yaklaşmakta, Türkmenler kadınıyla erkeğiyle şehri terk eden Bizanslara ikramlarda bulunmaktadır. Orhan Gazi Bizans tekfurunun elinden şehrin anahtarını aldığını temsilen gösteren fotoğraf. Bu mor giysili olan Bizans tekfuru ve arkada görünen çınar ağacı Osmanlı ağacını temsil etmektedir. Osman Bey Bursa'yı kuşattığında Bursa'nın girişine bir hisar yaptırıyor. Aktimur Hisarı. Bu şu anda maalesef kalıntıları pek yok. Bizans'ın valilerine tekfur deniyordu. Bu Bizans tekfurunun, yani Bizans valisinin e, arabası şehri terk ediyorlar. Onu gösteriyor. Şimdi burada arka planda görülen Katır Dağı, eteklerinde yörükler var, çadırlar var. Ve bu Osmanlı çadırının kuruluşu. Ayrıca Erguvan ağacı, baharın müjdecisi Bur ve de Bursa'nın sembolü. Osmanlıların kurduğu bir pazar. Ticaret Osmanlılar'da önemliydi. Ve ayrıca
Şuraya bak, kaybolup gitse onların arasına katılacaksın değil mi?
ve burada da balık tutan insanlar var. Pınarbaşı'nın suyunda balık tutuyor. Burası Gökdere. Günümüzde de hala akmaktadır Gökdere Vadisi burası. Osman Gazi Bursa'yı kuşattığında yaptırdığı Balban Bey Hisarı günümüzde çok az kalıntıları mevcut. Bursa'nın sembollerinden zeytin ağacı. Günümüzde de hala Bursa, Gemlik özellikle zeytin ve zeytinyağlarıyla ünlü. Burada da yine göçebe, yarı göçebe Türkmenlerin yaşamlarına örnekler.